Herkese merhaba değerli dostlar. Kozal'la ilgili şöyle kısa bir teknik takas değerlendirmesi yapacağız. Hisse sermaye arttırımından hemen bir gün ya da iki gün önce analizini gerçekleştirmiştik. Bu yükselişin arkasında ya bir satış ya da bir sermaye arttırımı ile ilgili bir beklenti oluşturulduğu ile ilgili. Hisse bedelsiz sermaye arttırımı açıkladı ve oldukça güzel bir sermaye arttırımı. %2000 oldukça güzel bir rakam. Ve hisse senedinde şu an baktığınız zaman her şey sona ermiş gibi bir durum beklentisi oluşturulmaya çalışıyor ama bu şekilde son bulmayacağını tahmin ediyoruz. Herkesin tahmin ettiği gibi. Şimdi hisse senedinde bu olayı öncesinde bilenler hisseyi zaten belki 200 TL'nin çok daha altından beri biliyorlardı. Ama görünen o ki sadece son 2 ayda 200 TL'den gerçekleşen 600 rakamı oldukça iyi bir kazanç oluşturmuş onlar için. Tam da bizim ülkemize yakışır hareketler ama neyse. Önemli olan kazanca bakmak lazım. Bunlara çok kafayı yormayalım. Nasıl olsa çözümü yok. Şimdi isterseniz şöyle kısaca teknik takasından bahsedeceğiz ama öncelikli olarak bu tip hisse senetlerinde neler olduğu ile ilgili tam olayı anlayabilmeniz açısından bu videonun sonuna 3 tane video koyacağım. Bunlar benim belki bir sene önce hazırladığım videolardı. Birazcık uzun videolar ama bedelsiz sermaye arttırımı ve bedelli sermaye arttırımı ile ilgili hisse senetleri üzerinde yani kafanızda soru işareti kalmaz. A'dan Z'ye örnekleriyle beraber bir açıklaması var. Onu mutlaka izlemeye çalışın değerli dostlar. Şimdi Kozal'ın hikayesine gelecek olursak hissede kısa vadede topluluk kısmından bir açıklama yapmıştım. Hissenin tavan açmaması, yani bu haber geldikten sonraki ilk işlem gününde tavan açmaması hissenin bu yükselişi satın aldığını ve hisseyi satış olarak aşağı doğru döndürme ihtimallerinden bahseden şöyle kısa bir yazı yazmıştım. Twitter'dan da paylaştım. Şu an görünen o ki 540 seviyesine kadar hisse kar satışı gelse bile, yani oradaki şurada arada gördüğünüz kırmızı çizgiye kadar gelmiş olsa bile hissene öyle çok büyük bir mal yedirme, ya bileyim mal toplama tarzında bir şey yok. Bu süreci birazcık daha doğal yöntemlerle halletmeye çalışacağız. Çok duygusal yaklaşmadan, yani sadece grafik analizine bakarak ya da takasa bakarak burada hisseyi çözmemiz mümkün değil. Ama pasta birazcık değerli bir pasta olduğu için mantıklı olan tahta sahibinin yapmış olduğu hareket oldukça popüler olan bir senet için mantıklı bir hareket. Şimdi hisse senedinde kısa vadede yeniden toparlanma olsa bile yatırımcılar daha tedirgin yaklaşacaklardır bu fiyatlardan. Birazcık daha rahatlayacaktır yatırımcı hisseye tahta yönetenler. Şimdi isterseniz kısaca bahsetmek gerekirse 540 TL bölgesi bizim için kısa vadede böyle stop loss seviyesi gibi gözüken bir rakam. Bu bölgenin altında hisse senedinde gördüğünüz gibi grafik tamamen alt üst olur. Yaklaşık 430'lara kadar hissede geri gelme gerçekleşir ve bu süreç bizim tahmin ettiğimizin çok dışında kendine özgü bir sürece girmiş olur. Ben böyle bir şey olmasını beklemiyorum açıkçası. Yalnız bu 540 seviyesinden hissenin yeniden toparlanıp kısa zamanda şurada bir ara direnç oluştu. Şöyle şimdi birazcık daha genişleteyim. Yaklaşık Tam şurası. Bakın şuradaki yeşil dojinin olduğu nokta yaklaşık 596 bölgesi. Bugün de gördüğünüz gibi düşüşte tabana kadar inse bile buraya tekrar bir değdi gün içinde. Sonrasında yeniden bir kar satışı geldi hissede. Yani bu bölge test edilip yukarı yönde açılırsa artık şuradaki yeşil barı yeniden test etmek zamanı gelmiş demektir. 630 bölgesi geçildiği zaman da üst taraftaki mavi çizgiye doğru, yani hisse senedinin yakın zamanda 880 bölgesine kadar hissenin topuklaması, yukarı doğru tırmanması beklenebilir. Yani %2000 sermaye arttırımı, tabii bedelsiz sermaye arttırımında hissenin kasasına herhangi bir nakit girmediği için sadece mevcut pozisyondan iç kaynaklardan karşılandığı için hissenin piyasa değeri bölü defter değeri dediğimiz o çarpan değerinin hissenin her yükselişini etkilense bile bölünmeden etkilenmeyeceğini söyleyebiliriz. Yani hisse pahalı kalmaya devam edecek. Ama gördüğünüz gibi 2023'ün zaten genelinde göreceksiniz. Belki son 5 senenin en büyük sermaye artırımları olacak. Çünkü TL'nin hızlı değer kaybından dolayı şu anki rakamlar oldukça yatırımcıların alma konusunda çekincede duyabileceği fiyatlara geldi. Yani 1000 lira, 2000 lira, 5000 lira hisse senedi var artık. Yani bu çok karşılanabilir, kabul edilebilir, yatırımcı çekebilecek bir ortam oluşturmuyor. Bu yüzden önümüzdeki 2023 senesinde çok fazla sermaye artırımı olacağını düşünüyorum ben. Mantıklı olan da budur. Yani insanlar şimdi Kozal'ı 800 liradan kimse almak istemez ya da ne bileyim zaten son dönemde gelen 2-3-2 milyon yatırımcının belki aşağı yukarı belki ortalaması 20 bin 30 bindir yani koydukları para. Çünkü bunların zaten %90'ından fazlası sermaye yeni halka arz olan şirketler sayesinde borsayla tanıştı. Bu yüzden bu yatırımcıların şöyle bir kafasında durum var. Bu dünyada bu şekildedir. Yani pahalı senet gibi gözükür. 1000 liralık bir senet pahalı gibi gözükür ama pahalı değildir. Şimdi baktığınız zaman hissede 1000 liraya bir hisse alacağına 10 liralık bir hisseden daha fazla almak cazip gelir yatırımcıya. Bu psikolojik bir şeydir aslında. Bu yüzden bu hisselerde de aynı durumlar olacak. Diğer hisselerde de olacak. Bölündüğünde 800 liradan mesela, yani şu an 800 liraya çıksa bu senet buradan almak yatırımcılar için çok tedirgin edici bir rakam ama bu hisse 20'de birine bölündüğü zaman o fiyattan almak çok rahat alacaklar mesela. Ama aslında değeri aynı. Yani bedelsiz sermaye artırımında bu fiyat değişmiyor. Hisse 1500 liradan da bölünse bölündüğü rakam hissede gene 1500 liradaymış gibi işlem görecek ama yatırımcıların hissenin düşük fiyatından daha cazip geldiği gerçeğiyle hisselerde sermaye artırımlarının daha fazla olmasını bekliyoruz. Neyse konumuzun dışına çok çıkmadan Kozal hissemizde kısa vadede bu dalgalanma olsa bile hissenin yaklaşık 1,5-2 aylık bir zaman dilimi içerisinde bölünmesini bekleyebiliriz. Sermaye artırımında bedelsiz bölünmeler çabuk onaylanmakta. Bu süre zarfında hisse senedinin genel itibariyle bütün hisse senetlerine sermaye artırımında bu bedelsiz süreci yatay bir zaman dilimi olur. Yüksek bedelsiz sermaye artırımları da bu genelde böyledir. Jant hissesi en yakında yüksek oranda sermaye arttıran o şirket hissesinde de aynı benzer bir hareket oldu.
Tabii bölünmeden sonra öncesinde hızlı yükselen bedelsiz sermaye artırımında yükselen senetler sermaye artırımından sonra düşer. Bunu aklınızdan çıkartmayın lütfen. Ben bunları anlattım, örnek verdim ama umarım yaşayarak tecrübe etmek zorunda kalmazsınız. Zarar etmezsiniz ama yani uzun vadede, yani bir senelik bir zaman diliminde bu hisseyi taşımak zorunda kalabilirsiniz. Bu daha önce Karton'da da yaşandı, Jans'ta da yaşandı. Önümüzdeki dönemde birçok hissede de yaşanmaya devam edecek. Bu doğal bir süreç finansal sistemde. Hisse senedinde toparlamak gerekirse 540 TL seviyesi bizim kısa vadede formasyon desteğimiz, aynı zamanda pivot noktamız. Yani bu bölgenin altına gelmesi benim şu an söylediğim hissede kısa vadedeki beklentilerimi tamamen bozabilir. Bu yüzden buraya oldukça değer verelim. Burası çok yakın bir nokta zaten 540 seviyesine. Hisse kapanışı. 540'ın altına gelmesini beklemiyoruz ama bu kademenin altına gelirse de hissede birazcık daha çekimser olmak, uzak kalmak gerekiyor hissede. Çünkü 430 bölgesine kadar da gelme ihtimali oluşur o zaman. Zaten o saatten sonra hisse bedelsiz sermaye arttırımında bir yukarı doğru bir rant oluşturma planı suya düşer. Benim beklentim 540 bölgesi aşağı kırılmadan hissenin yeniden toparlanıp ilk fırsatta 596 bölgesini test edip eğer burayı geçerse de ilk fırsatta 630 bölgesine test etmesi. Akabinde zaten hisse senedi kısa vadede yeniden hızlanarak yaklaşık 880 TL bölgesine doğru hızlanarak devam edebilir. Hissenin bugün gerçekleşen işlemlerinde Bankof'un 140 bin civarında sattığını gördük ama hissenin haber geldiği günden itibaren hissede önemli bir çıkış olmadığını gördük yüksek fiyattan. Bakarsanız yüksekten satmayan kurumların aşağıdan satmaya başladığını görüyoruz. Bu da hisse senedinde üst taraftan birazcık mal verme niyetinin olduğunu görüyoruz. Yani birazcık yukarıdan yatırımcıya, bilgisiz yatırımcıya, yüksek %2000'lik bedelsiz sermaye arttırımına yüklenen yatırımcının elindeki malı da aşağıdan geri çekmek hareketi gibi bir şeydir bu. Her zaman uygulanan, her zaman da işe yarayan bir hamle. Bu yüzden hissede kısa vadede yatırımcıların ümidini kaybetmemesi önemli. Benim tahminimde 540 bölgesi aşağı yönde aşılmadan buradan bir toparlanma gelecek. Ve ilk fırsatta da 596 bölgesini test etmesi ve bu bölgenin üzerine kapanış hissede kısa vadede bahsettiğim üst dirençlere doğru hareketin devamını gösterecektir. Eğer 540'ın altında kapanış olursa hisseyi yeniden değerlendirmek için hemen video yapmaya çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorum kısmına paylaşmanız yeterli.